I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Ama Şahin sen misin?
Evet Şahin. Bak nefes egzersizi yapıyorsun. Yatmadan önce nefes alıyorsun.
Soymaz.
Bekliyorsun bir iki saniye sonra veriyorsun. Çekiyorsun diyaframdan. Bir iki saniye sonra veriyorsun.
İki saniye sonra mı veriyorsun?
Evet veriyorsun. Sonra düş.
Beço sene.
Sonra düş. <laughs> Sonra düş. <laughs> Düş diyorsun. Diyorsun kafanda enerjini beyninde sanki suratına biri oturmuş gibi enerjiyi suratında hissediyorsun. Yavaş yavaş.
Suratıma biri
Görüşmeyeli nasılsınız?
Sabah uyanıyorum doktor hanım.
Evet.
Elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir kahvaltı. Bakıyorum. Diyorum ki doğdu güneşim.
Bunu ikinci söyleyişiniz biliyorsunuz değil mi?
E ama böyle yapıyorum da hayatımda bir şey değişmedi ki.
Hep mi böyle? Hep mi böyle?
Yani yarın tersinden yarın tersinden kalkmayı deneyeyim.
Yarın bir beş dakika geç kalkın.
Güneşe de bakmayayım. Elimi yüzümü yıkamayayım.
Gün, güneşe bakma, perdelerini kapat. Elini yüzünü yine yıka.
Güzel bir şarkı, bir duş.
Al duşunu. Kahvaltı yapma, git poğaçayı. Biraz değişik.
Ama bu gidişat kötü bir gidişat değil mi ya doktor hanım?
Şey ee, bu söyleyemedim ya.
Ne lan? Folyo mu? Ne diyeceksin?
Ve folyo üzeri sarı şeyin ne ismini unuttum ya.
Afa, afa kevnek.
Vallahi ismini unuttum.
Vallahi dinliyorum dayım, devam et.
İşte bu desoksini bir çözelim. Bir ona bakmak gerekiyor.
Ya kimse kimse bir şey demeden Beço vallahi dinliyorum dayı devam et dediyse kesin dinlemiyordur ama. Nereden biliyorsun diye sonra hep böyle abi da konuşuyor.
Yok canım ben dayımı niye dinlemeyeyim? Sizler nasılsınız?
Balatalar gitmiş tutmuyor ama.
Aa, siz misiniz?
Ya, benim.
Siz o telefonda konuştunuz.
İyi la benimki gene iki yüz yetmiş falan görüyor.
Evet telefonda konuşmuştuk sizinle. Delirtmiştiniz beni ya telefonda.
Siz beni delirttiniz. Neden yüzüme kapıyorsunuz ya?
Ben, ben yüzümü niye kapattım? Görüşürüz görüşürüz demedik mi? See you see you ciao.
Ananı durmuyor lan bu.
Arrivederci.
Demedim.
Kim çaldı oğlum balataları?
Demedik.
Neden neden Senior Beço'yu kızdırmışsın?
Ya diyorum ya sana.
Yok kızdırmadı kızdırmadı ya kızdırmadı. Ee, konuştuk o hani benim bir e, şey krizim vardı ya e, şarap.
Kızdırırım.
Geldi O bu arada bende.
O gün ben her, herkesi aramıştım.
Şey,
Ee, hanımefendiyi de o gün aramıştım. Sonraki gün işte beni niye aradın diye. Ben de onu, sen dedim ne, niye aradın? Çünkü baktım telefonda cevapsız var. O beni aramış. Ben aramış. Ama arada bir de şey olmuş aramızda bir habersizleşme olmuş. Ee, yanlış anlamalar silsilesiyle beraber ama problemi çözdük yani sıkıntı yok.
Öyle şey yapsın. E onun yanında durunca yani bundan buradan birisi onun yanında dursa gene gururlanırım ben.
Evet, bir şey yok.
Oğlum gururlanma değil gerizekalı, gel bize çalış diyemiyorsun.
Şey
Demek ki Zoe işleri büyüttü, ben öyle düşünüyorum.
Arda Turan'ın Barcelona'ya gitmiş hali
Niye diyemeyeyim amına koyayım? Omar'la çalışıyorsun da Omar'ın yanındaki adamla niye çalışamayasın?
Dayı belki kalemi değilizdir artık, ne bileyim ben öyle düşünüyorum diyorum. Ne bağırıyorsun? Amına kodumun adamı.
Bağırma. Oğlum bağırmıyorum. Niye bağırayım?
Tamam.
Anlatmaya çalışıyorum.
Hadi dayı gelmek.
Çanta almadın amına koyayım.
Yeme olan var mı?
Bagajda var.
Yeme olan var mı?
Yok
hocam. Diğer çanta çok, Çok önemli değil.
Karnım çok acıktı ya.
Var mı?
Diyor ki sponsorluk
milyon
Beço bir dört milyon dolar versene, çok özel bir çanta alacağım kendime.
Var yemek.
Sabahtan akşama kadar dört milyon dolar isteyeyim benden.
altı yüz bine var ya.
Yani yok, Ya daha iyidir.
onu diyelim.
Gel bakalım.
Alper benim money ne zaman money?
Ola, ola.
How much money?
Ben sana Vereceğim. Kaç para borcum var sana? iki yüz bir şey.
Siktir git bakayım ne iki yüzü?
Amına koyarım bak. Gider bakarım o bankanın.
Oğlum hoparlör var burada yerde lan.
Tamam. Ne?
O bankanın logolarına baktım.
Tamam bak o kadar eminim ki bak dört yüzden aşağı değil, dört yüz küsür hatta.
Senin dört yüz binin vardı, birazını bir yere verdin, iki yüz yetmiş mi ne verdin neredeyse, sorarız şimdi.
Müsaadenizle. Hocam Beço'yu Bırakıyoruz, Allah'a emanetsiniz.
seanstaydık hocam. Bak bir seans denemesi yaptık. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Başarılı oldunuz mu?
Yok değil. Çok başarılı olabileceği bir psikolojiye sahip değil kendisi.
Yanlış yöntemlerle e, denediğiniz için olabilir o.
Yani anlat dedim, anlatıyordu işte o kadar.
Ne olur gitmeyelim.
Tetris oynuyor.
O zaman bir...
Hayır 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 hayır. Ya.
O...
Biri arayacak gibi. Uçak mı? Hayır.
Sade bende mi bozuk? Niye bozuk olsun bende ya? Aa dayım gelsene be dayım.
Eh geleyim.
Selamünaleyküm.
Alper, benim arabanın jantları kim değiştirdi çaktırmadan mekanikte?
Kardeşim bizim mekanik kapalı, yarısı
Hoş geldiniz.
Neymiş? Belediyeden izin almadan kendi imkanlarımızla yapmışız.
Oo, Alper Stik.
Alper abi bir kriko sipariş verebilir misin dükkan?
Allah Allah.
Kriko mirko da yok amına koyayım mekanikte. Hep soymuşlar ben uyurken. Jantları benim de çalmışlar. Luis sizde var mı kriko?
Kriko bizde bir adet var.
Nereden buldun?
Çok iyi.
Valeri ölseydi.
Bay Morrison. Ben şahsa inanmam. Valeri ölseydi diye bir şey yok.
Valerinin ölmesini isteseydik Valeri ölürdü. Ölmesini istemediğimiz için ölmedi.
Devam edin lütfen.
Ay.
Pekala.
Üzüyorlar beni ya beçom.
Canımı mı sıkıyorlar ya?
<laughs> Ya benden o kelime çıkmıyor ama ben damak delik ya benim.
Canımı sıkıyorlar ya.
Öğrendim.
Arabayı arabayı bizde kalsın diye. O Ceyda Hanım merhaba. Araba bizde kalsın diye.
Ceyda Hanım, merhaba.
<laughs> Ceyda değil oğlum, Ceyda, Ceyda.
Ha.
Yok Ceyda mi? Ceyda, Ceyda.
Ceyda Hanım merhaba.
Jade, Jade.
Ceyda oğlum Ceyda. Ne Ceyda sen buna?
Özür dilerim.
Önemli değil.
Nasıl Ceyda Hanım?
Evet.
Üstünüzdeki biraz bol olmamış mı?
Seviyorum ya.
Sen insanların giyinmesine niye karışırsın?
Bol.
Dar giyinse dar giyelmiş.
Karışmıyorum ya.
Bol giyinse bol.
Evo iki yüz elli, S on beş üç yüz mü basıyor? Evo artık yüz basıyor. S on beşte yüz elli basıyor mesela. Bütün araçların elindekleri hepsinin komple.
Kaleye ne diyor birader, fırıncı toplantısı gibi ben diyor restoran için geldim.
<laughs>
<laughs>
Dahi açılacak bir durum değil. Bu saatten sonra Orta Doğulu biriyle çalışmıyorsunuz. Benimle çalışıyorsunuz.
<laughs> Yaşar sinirlendi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.